Niye geldin?
Çok özür dilerim efendim. Ben, ben şey söyleyeceğim. Bu utancı taşıyamıyorum. Zeynep Hanım için aldığımız tedbirlerin başarısız olması bir yaptırım gerektiriyor. Alt üst oldum. Kendimi kaybetmekten korkuyorum.
Suç bende Namık. Bu köpeğin böylesine bir alçaklık yapabileceğini sanmıyordum. Tedbir isterken doğrusu suikast hiç aklımdan geçmedi.
Ben kendimi bağışlayamıyorum. Yapamıyorum.
Namık, suratıma bak. Ellerime bak. Şu damarlara bir bak. Düşündüğüm tek şeyi gör. Vücudumda kan değil sadece gazap dolaşıyor. Turgay'ı yakalamak ve derisini yüzmekten başka bir şey yok aklımda. Bu öyle bir gazap ki intikam almak için şart koşsalar, bugüne kadar bana kötülük yapmış herkesin ayaklarını bile öpebilirim.
Estağfurullah.
Beni anlamadın.
Anlıyorum efendim.
Eğer anlıyorsan, yeryüzünde Turgay'ı tanıyan her kim varsa, onu gören, bilen, görmesi muhtemel olan kim varsa hepsini toplamaya başlarsın. Bunun için gerekiyorsa yarın sabah evimi sat, arabaları sat. Yeni adamlar mı lazım? Cihazlar mı lazım? Ne lazımsa tedarik et. Ne yaparsan yap. Beni Turgay'a ulaştırabilecek herkesi ve her şeyi topla, bir depoya yığ.
Peki efendim.
Anahtarı ver.
Anahtarlar üstünde efendim.
Siz gidin.
Siz burada mı kalacaksınız?
Gidin dedim.
Peki efendim.
Beni suçluyorsun değil mi? Bu nasıl baba diyorsun? Onun yüzünden ikide bir öz kızı ölümle burun buruna geliyor.
Vicdanınızı rahatlatmak için mi söylüyorsunuz bunları?
Rahatlatmak mı? Miroğlu, sen beni ne sanıyorsun? Masum bir insan öldü.
Güzel bir insan.
Vicdan nasıl rahatlar? Ama suçluluk duyuyor musun dersen, hayır derim.
Eve geçelim.
Yo hayır. Hayır dediğim bir şey daha var Miroğlu. Turgay'ın hesabı bana ait dersen asla evet diyemem. Canlı canlı derisini yüzeceğim onun. Bunu hiçbir güç önleyemez.
Siz ne diyorsunuz? O benden bir can aldı. Bana borçlu. Size değil.
Ama hedef sen değildin. Köpek benim kızımı öldürmek istedi, seni değil. Bunu anlamadın mı? Sana hiç tatmadığım bir acı vereceğim diyordum. Ama yine de böyle bir kahpeliği ondan beklemiyordum. Belki Zeynep'i kaçırıp şantaj yapmaya kalkışır diyordum ama bunu da başarabileceğine inanmıyordum doğrusu. Senin elinden onu alamayacağını düşünüyordum. Bu benim hesabım Miroğlu. Bu işten uzak durman gerek.
Bunu benden istemeyin. İki durumda da bu benim hesabım.
Hayır Miroğlu.
Bu benim hesabım.
Efendim ben Deniz görevden affımı istiyorum.
Neden? Sırf Turgay Atacan'ı cezalandırmak için mi?
Efendim çok özür dilerim. Bu artık şahsi bir hesap oldu. Hatta bir saplantı. Turgay'ı yok etmekten başka hiçbir şey düşünemiyorum. Görevi yapabilecek durumda değilim.
Bu çılgın serseriyi yok etmenin şahsi bir iş olduğunu da nereden çıkartıyorsunuz?
Efendim, şahsi bir hesap bu. Kızımı öldürmek istedi ve masum bir insan onun yerine öldü. Ben bu görevin başındayken bu hesabı göremem.
Yanlış.
Yanlıştır efendim, biliyorum. Ama onu yok ettikten sonra bana hangi ceza kesilirse kesilsin, gözüm arkada kalmaz.
Yanlış olan burası değil. Böyle muzır bir kişinin bertaraf edilmesi şahsi iş sayılamaz. Aksine bu bir ülke görevi, hatta insanlık görevi.
Affınıza sığınıyorum ama ben öyle görmüyorum. Tamamen şahsi bir iş.
Ben de tamamen toplumsal bir hizmet olarak görüyorum.
Müsaadenizle.